Abla, abiler, bugün e, halamla birlikte magnolya tatlısı yapacağız halamla birlikte.
Evet, hadi bakalım sırayla malzemelerimizi koyalım.
İlk süt koyuyoruz.
Evet, hepsini boşaltalım. Bir paketin hepsini boşaltıyoruz. Biraz daha aşağıdan. Tamam. Hadi bakalım şimdi sırayla diğer malzemeleri.
Şimdi bunu da ekliyoruz.
İki kaşık neydi o? Nişasta.
Nişasta.
Dök hepsini. Evet. Burada da iki kaşık unumuz var. Onu da ekliyoruz. Burada bir tane yumurta sarımız var. Onu da ekliyoruz. Bir paket de vanilyamız. Şimdi bunu ocakta güzelce karıştıracağız Duru'yla. Evet, dünden kalan kurabiyelerimizden birkaç tane. Şimdi onu güzelce robotumuzda çekip magnoliamız için hazırlayacağız. Evet, kurabiyelerimizi de çektik. Bu şekilde un gibi yaptık. E, püsküvitümüzün yerine dünden yaptığımız kalan kurabiyelerimizi değerlendirelim dedik. Hadi bakalım şimdi sıra muhallebisine geldi. Sıcak mı? Ver bana.
Aa, elim yandı.
Tamam. Evet, muhallebimizi de pişirdik gördüğünüz gibi. Şimdi Duru geri kalan malzemelerimizi de ekleyecek. Kremamızı kattık. Bakayım boşaldı mı hepsi? Tamam. Bir paket krema, bir paket krem şanti. Şöyle bir taraftan da karıştır kızım. Bir adet limon suyu. Onu da katıyoruz. Yalnız arkadaşlar magnolia yaparken püf, e, size bir püf noktası verelim. Bir tane limonun suyuyla bir tane limonun kabuğunu mutlaka katın. Çok güzel bir keskin aroma veriyor. Onu da ilave edelim. Tamam, parmağınla da şey yapabilirsin. Ellerin temiz zaten. Evet, bunları ekledik. Şöyle gördüğünüz gibi kurabiyelerimizi de kupa bardaklarımıza boşalttık. Şimdi güzelce bunu karıştırıp bardaklarımıza ilave edeceğiz. Hadi bakalım Duru, burası sende kızım. Bir elinle de bardağı tut. Evet, muhallebesini de koyuyoruz güzelce. Dışına akıtma. Tamam, biraz daha koyabilirsin.
Tamam, yeterli o. Şimdi muzlarını diz. Bu çilekli de güzel oluyor ama bizde muz olduğu için biz muzlu yapmayı tercih ettik. Evet, üstüne biraz da bundan dökebilirsin. Tamam. Şimdi tekrar muhallebisinden koy. Hayır hayır. Üstüne devam et muhallebiye.
Tamam.
Aha, devam et. Yalnız kremamız çok güzel oldu bu arada. Tamamdır. Biraz kenarından taştı. Bunu sileriz. Çok önemli değil. Hadi bakalım sıra bunda.